İkinci sezon ilk sahnesine doğru gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Özlemişiz.
Evet.
Hello, hepinize günaydın. Sen Çal Kapımı dizimizin yeni sezon ilk bölüm çekimleri için sete gitmeye hazırım. Ama içimde bir korku. Çünkü bak yüzümü Serap abla benim güneşten yanmış olan bu yüzümü gördüğü zaman herhalde beni öttürecek. Yandık. Ya, ya şey diyorum. Ya keşke Bige de olsaydı be.
Ya saçmalama ya. Ne alakası var ya?
Ha? Vallahi
Yani olsun yine ama sette değil.
Ha, iyi tamam. Ben ne bileyim öneri yani.
Ya bırak
Bige mige gerek yok, boş ver.
Ya gelsene karşıma, otur şöyle, ayakta kaldın ya. Aptal gibi. Yoruldun değil mi?
Öf, çok.
Evet, hazırız.
Ana.
Bige'nin gözleri
Ben geçen gün düştüm.
Aldır abi gözlerini.
Bige bana ondan
Abi o kadar mavi göze ne gerek var? Niye boyatıyorsun?
Ay canım. Hoş geldin.
Boncuk.
Size bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi gideceğim birazdan yapımla konuşacağım. Ya beni artık hep ofise yazsınlar çünkü ben Çağrı'yla çok sıkıldım.
Onu demiyor muyduk? Bige demiyor muyduk? Biz biraz önce Bige diyorduk.
Beni de darlıyor.
Şu an biraz önce Bige dedik biz. Yalan olmasın.
Dedikodu değil, ben bunu yüzüne de söyledim biliyorsun.
Evet işte o yüzden biz senin ne
Arkadaşlar anlıyoruz, Kerem'le ilgili storyler olsun, onlar da bizim storylerimiz olsun istiyorsunuz ama yani e, bunu
Ne bileyim şey frekans da olayı şimdi.
Evet yani mesela biz buradayken bazen ya da biz de istiyor.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz? Ha, story mi çekiyorsunuz?
Yok yok.
Yok, hayır.
Abi.
Hayır abi kapasana şunu. Tadı kaçtı yine story'nin ya. Kapa şunu. Kapa abi.